Direct Nexus Vücut Kitle Ölçüm Tartısı. Sağlıklı bir yaşam için ilk adım. Vücudunuzu daha iyi tanıyın. Sağlığınızı kontrol altına alın. Direct Nexus Vücut Kitle Ölçüm Tartısı yalnızca ağırlığınızı değil, vücudunuzun tüm önemli parametrelerini ölçerek sizlere kişisel bir rehber sunar. Öne çıkan özellikler: Tam kapsamlı ölçüm, kilo, vücut, yağ oranı, kas kütlesi, su oranı, kemik yoğunluğu, kalp atışı hızı ve daha fazlasını tek bir cihazla öğrenin. Gelişmiş teknoloji. Hassas sensörler biyoelektrik impedans analizi teknolojisiyle hızlı ve doğru sonuçlar elde edin. Mobil uygulama. Tüm ölçümlerinizi akıllı telefon uygulamalarınızdan takip edin. Geçmiş verilerinizi görüntüleyin ve hedeflerinize ulaşmak için motive olun. Mobil uygulamayı indirmek için kutunun arkasındaki kare kodu telefonunuza okutabilirsiniz. Ardından e-postanız ile kilo ve boy girişi yaparak uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Şık ve dayanıklı tasarım. Minimalist tasarımıyla her eve uyum sağlar. Dayanıklı cam yüzeyiyle uzun ömürlüdür. Aile dostu. Birden fazla kullanıcıyı destekleyen hafıza kapasitesiyle tüm aile bireyleri için ideal. Neden Direct Nexus? Direct Nexus yalnızca bir tartı değil, sağlıklı bir yaşam yolculuğunda en güvenilir yardımcınızdır. Kilo yönetimi, fitness hedefleri veya genel sağlık takibi hangi amacınız olursa olsun Nexus ile kontrol sizde. Sağlığınıza önem verin, bugünden başlayın. Direct Nexus vücut kitle ölçüm tartısını tüm eczanelerden güvenle temin edebilirsiniz.